Merhabalar. Çizgiyle olan serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta benim çok yakından tanıdığım, aşırı yakından tanıdığım, sizlerin de mizah dergilerinden tanıdığınız, özellikle çizgi severlerin tatlı bir insanı, güzel bir insanı, matrak bir insanı size takdim edeceğim. Karşınızda Fatih Kaçan. Fatih hoş geldin.
Merhaba abi, hoş bulduk. Teşekkür ederim beni programa çağırdığınız için.
Ama lütfen rica edeceğim, böyle çizgi film <laughs> Fatih'i yapma bana. Merhaba abi, hoş geldik abi.
Evet. Evet.
Güzel, tatlı bu.
Evet.
Çünkü burada çizgi konuşacağız. Çizgiye dair konuşacağız. Çoğumuz hep çizginin içerisindeki esprileri konuştuk. Birbirimize o esprileri yaptık. Şimdi bu programda çizginin derinliklerine iniyoruz Fatih. Ve o çizgi bize neler anlatıyor, biz o çizgiye neler anlatıyoruz. Onları bir sohbetimizin içine konu ediyoruz. Benim yakından bildiğim ama çizgi severlerin pek de bilmediği enteresan bir Fatih Kaçan tarihi var. Fatih Kaçan çizgiye nerede başladı?
Karikatüre tabii senin sayende başladım. Nasıl oldu? İşte sen beni çocukken alıp Gırgır dergisine götürüyordun. Benim hayatımda hiç görmediğim bir yer. Hiçbir iş yeri öyle değil. Çok acayip 40 tane insan çalışıyor. Neredeyse 40'ı da erkek ve 40'ı da birbirinden acayip insanlar. O topluluğun içinde bulunduğun zaman zaten abi, hani o 40 kişinin içinde bulunduğun zaman herkes o işi yapıyor. Herkes bir de bakıyorsun büyük bir şevkle, lezzetle hani çok acayip çalışıyorlar. Herkes çok mutlu. İşte çizdikleri şeyler dünyada hiç görmediğin şeyler. Yani insanlar boş beyaz sayfanın üzerine kurşun kalemle bir şeyler çiziyorlar. Sonra onları çini mürekkebiyle tekrar üstünden geçiyorlar. Tram atılıyor filan, yani hiç hayatında görmediğin ve işte çocukken de sen de biliyorsun yani okula giderken filan defterlerinin arkasına filan insan İşte küçük küçük gemiler, işte uçaklar, yunus balıkları filan çiziyor. Ve ben gerçekten de küçük ilkokula giderken daha senin hani karikatür bile çizdiğini bilmeden defterlerimin arkasını çiziyordum. Zaten bizim çocukluğumuzda çizgi romanlar çok modaydı. Teksaslar, Tom Mix'ler. Rahmetli babam da hep derdi de, yemeğin başında okuyorduk ya. Ya şunları kaldırın bir besmele çekin okuyun filan diyordu. Hatırlıyorsunuzdur da siz de. İşte öyle öyle başladı. Ele dergiye gittikten sonra o insanları görünce yani öyle şeyler çiziyorlar. Çok mutlular ve diğer insanlardan çok değişikler. Yani gerçekten de hani dışarıda gördüğüm bir sürü insandan çok değişik insanlar.
Değişik derken eğlenceli, matrak, senin meşrebine uygun, senin komedi anlayışına uygun. Üstelik de sabah 8'de gidilmeyen bir iş. Öğleden sonra da gitsen oluyor.
Akşam 6'da da eve dönülmeyen bir iş.
Evet, gece 11'lerde, 12'lerde, hatta sabahlamalara kadar varan bir iş.
Bir iş.
Şimdi tabii ki o iş çok eğlenceli ve çok lezzetli. Ama aynı zamanda da disiplinli bir şekilde orada çizgi üretmek gerekiyor. Çizgi üretirken de az önce söyledim. Bizi izleyenler de en azından bu çizginin gerçekleşme safhasında neler olduğunu öğreneceklerdir. Biraz daha açarsak.
Hı hı hı.
Şimdi dedi ki bir kurşun kalem ve kurşun kalemden sonra çinilemek, çiniliyoruz.
Evet. Evet.
Çinilemek ne demek, kurşun kalemlemek ne demek diye bunu biraz açalım istersen.
Hı hı.
Ya da şöyle bir şey yapalım. Ben bir taraftan onu açıklarken onun nasıl bir şey olduğunu, sen de bir taraftan bir kurşun kalemle onun altyapısını çizip sonra bir üstünden kalemle geçiver.
Hı hı. Tamam.
Fatih Kaçan'a ben sorduğum zaman Fatih de çizerken izleyicilerimize cevap vermiş olsun. Bir taraftan çizsin yani.
Tamam.
Peki, anlaştık.
Çiziyorum o zaman. Tamam.
Sevgili izleyiciler, şimdi Fatih Kaçan'ın söylediği ama bir sürü insanın ancak çizerlerin bildiği bir takım teknikler var. Onlardan biri kurşun kalemlemek ne demek? Kurşun kalemlemek şu demek, bir taraftan çiziyor, şimdi sizler de görüyorsunuz. Öncelikle bizim görmüş olduğumuz, mesela basılı yayın organlarında görmüş olduğumuz bir karikatür, öncelikle kurşun kalemle aranarak, o aramanın da ne olduğunu aslında açmak lazım. Çizgi aramak, yani en mükemmeli, en iyiyi arayan bir kurşun kalem çalışması yaparak burada çinilemeye, yani onun üzerinden mürekkeple geçmeye bir altyapı oluşturmak. Şimdi burada görüyoruz ki çok fazla belki aramıyor vakit şey yapmak, vakit kazanalım diye.
Ama bu gördüğümüz çizgi birazdan üzerinde mürekkeple şey yapılacak, geçilecek. Hatta ve hatta şu görmüş olduğunuz silgiyle de, gerçi biraz büyük bir silgiymiş bu, hafifçe bu silinecek.
Hı hı.
Alt tarafta üzerinden mürekkeple geçilecek bir hafif iz bırakacak. Ve onun üzerinden geçilecek. Geçildikten sonra da karikatür ya da çizgi tamamlanmış olacak teknik olarak. Tabii asıl bunun hepsinin bitmesi için de ne gerekiyor? O karikatürün konusu. İsterse yazılı olabilir. Yani üstüne bir balonla derdini anlatabilir. Ya da hiçbir yazı ifadesi gerektirmeden sadece çizgilere bakarak o karikatürün konusunu çözebiliriz. Şimdi Fatih, sen gerçi şu anda çizerken de daha önceden çizgilerine baktığımızda da çok fazla kurşun kalem arayışı yapmıyorsun. O senin şeyinde var, şuur altında var ve sen de son derece hızlı bir şekilde çiziyorsun. Bu arayış sırasında nasıl bir macera izliyoruz? Onu birazcık hem çizerken hem de çiğnemeye ya da işte mürekkeple üstünden geçmeye başlamadan önce biraz bize bir bu tarafını bir anlat.
Abi işte sen tabii daha iyisini biliyorsun, çok daha iyisini biliyorsun. Fakat insan işte demin de bahsettiğim gibi o 40 kişilik işte sanatçı güruhunun içinde ve hepsi birbirinden yetenekli, yetenekli insanların yanında dura dura baka baka göre göre zaten hani görüyorsun onların çizgi arayışlarını, hani çizgi tekniklerini filan görüyorsun ve onlar senin kafana bir şekilde yer ediniyor. Ve demin de dedin ya işte bunun bir disiplini gerekiyor filan. Ben çok şanslıyım ki Oğuz abiyi de Tekin abiyi de gördüm. Ve Oğuz abinin Tekin abinin odasına ofis boy olduğum için yüzlerce kere girdim ve esprileri götürüyordum.
Araya kendi esprilerini de karıştırıyordun değil mi?
Araya kendi esprilerimi de koyuyordum tabii. <laughs> Ve Oğuz abi o esprilerin arasında 4 tanesini beğeniyordu. 96 tanesini atıyordu. Git söyle tekrar bulsunlar diyordu. Espri bulsunlar diyordu. Yani insan onları göre göre hani bunun ne demek olduğunu hani şimdi zırt diye çizilmiyordu. Ben işte sizin çizginizi de Behiç abinin işte çizerken bakıyordum. Saatlerce saatlerce o işin kurşun kalemi sürüyordu. Daha sonra hatırladığım kadarıyla Oğuz abiye belki işte insanlar gösteriyorlardı kurşun kalemlerini. Oğuz abi olmayan yerlerine müdahale ediyordu. Şurası şöyle olsun, burayı sil tekrardan çiz filan diye.
Ya işte bu insana ister istemez bir şey getiriyor yani. Öyle altyapı getiriyor tabii yani öyle öyle işte kendi karakterin, kendi çizgin neyse de onu da yansıtıyorsun tabii.
Otomatik bir altyapı oluşuyor sende. Onu biraz istersen şey yapmaya başlayalım. Ne derler? Üstünden mürekkepli kalemle geçmeye başlayalım.
Hı hı. Tamam.
Çini mürekkebiyle çinilenmiş ve tarama ucuyla çizilmiş bir Fatih Kaçan çizgisi burada görüyoruz.
Hı hı.
Fatih Kaçan öncelikle burada kurşun kalemini attıktan sonra çini mürekkebiyle üstünden geçmiş ve şu büyüklükte aşağı yukarı burası bir herhalde 40 santime varan bir en, 40 santime varan bir enle bir çizgi köşe oluşturmuş.
Hı hı. 40 santim, 40 santim. Hı hı.
Şimdi bunlar daha sonra filme çekilip dergilerde yayınlandığında daha küçük hale geliyorlar.
Tabii. Köşenin boyutu neyse ona göre çekiliyor. Burada da yazıyor zaten o 40 santimlik şey 23 santime iniyormuş.
Oraya geliyor.
23 santim eni oluyormuş o 40 santimin.
23 santime indiğinde de biz gene karikatür tekniği olarak küçüldükçe hataların azaldığını, büyüdükçe ise hataların daha çok göze battığını bildiğimiz için mümkün mertebe, yani kağıdın büyüklüğünce çizmeye gayret ederdik.
Evet. Evet.
Ama burada mesela senin stilinde şöyle bir şey var. Sanki kamerayı direkt karşıdan koymuşuz ve hep genel bir resmi çiziyormuşuz gibi bir şeyimiz vardır.
Hı hı. Evet, evet.
Yani diye bazı karikatürcüler, özellikle resme yakın şey yapan, illüstrasyon tarzı çizen karikatürcüler kamerayı alıp her açıdan kullanabilirler.
Hı hı. Bakınız Ergün Gündüz.
Mesela Ergün Gündüz yukarıdan çizer, aşağıdan çizer, çenesinin altından çizer, masanın altından, her türlü gibi bütün bu şeyler çizerler.
Suat Gönülay, İlban abi. Değil mi? Değil mi? Tabii.
Ama bizler belki kolayımıza geldiği için, belki de matraklığı orada bulduğumuz için, şimdi senin şeyde de çizgide de görüyoruz.
Hı hı.
Baktığımız zaman hep bir karagöz perdesi gibi, karagöz perdesi de öyledir.
Evet.
Bütün kahramanlar önden bakıldığı gibi görünür. Hiç
Sanki abi minyatürler de mi biraz öyle?
doğru, minyatürlerde de aynı şekilde kamera direkt karşıdan görür figürü.
Evet. Hı hı hı.
Figürleri de ona göre yerleştiririz.
Evet.
Burada da aslında neredeyse minyatürde olduğu gibi figürleri direkt karşıdan yerleştirmişiz. Yani hiçbir şeyi farklı açılar, sadece mesela şöyle şu kareye baktığımızda bu karede yakın plan görüyoruz.
Hı hı. Evet.
En fazla çizdiğimiz o yakın plan.
Evet.
Bir de tabii ayrıca gene bütün bunları yaparken öğrendiğimiz bir başka şey daha var. Figürü kağıdın içerisine dengeli şekilde yerleştirme. Resim kağıdının içerisine çizgiyi dengeli bir şekilde yerleştirmek için bir kurşun kalem çalışması yaptık. Yapılıyor.
Daha sonrasında bu dengeli yerleştirme için sizin de şu anda görmüş olduğunuz bir takım kareler, bir takım çerçeveler var. Bu çerçeveler de aynı şekilde resmin unsurlarından birisi. Yani çerçeveyi resimden ayrı tutamayız. Nasıl ki en sonunda bütün bu çizim işi bittikten sonra buraya bir imza atılıyorsa, o imza da resme dahilse çerçeveler de aynı şekilde resme dahil. Hatta karikatürlerin üzerindeki bu konuşma balonları her karikatürde olmak mecburiyetinde değil, her çizimde olmak mecburiyetinde değil ama varsa da burada kullandığımız konuşma balonu o da aynı şekilde resmin unsurlarından biri. Bütün bu unsurlar bir araya geldiğinde, yani sanki yemek tarifi yapar gibi bir şey oldu ama kurşun kalem, silgi, sildik, kurşun kalemle oturttuk. Sonra üzerinden şu anda Fatih'in yaptığı gibi mürekkep kalemiyle geçiyor. Hani biz buna çinilemek diyelim. Yani artık fokurdamaya başlar kaptaki yemek. Geçmiş dönemlerde fotoğraf gibi çekim olmadığı için, yani birebir ancak siyah ve beyaz unsurlar çekilebildiği için matbaalarda aradaki o gri renkleri mecburen siliyorduk. Sonra gelişti teknoloji, artık sadece siyah beyaz kurşun kalem izleri değil, minik minik boyalar, hatta parmaktan, elden kalan izler bile çizimin üzerinde bir unsur olarak orada bırakılıyor. Bu da dediğim gibi teknolojinin gelişmesiyle alakalı bir şey. Örnek olarak şöyle diyebiliriz. Şu figürlerin üzerindeki grilikler, şu griler,
Hı hı. Onların çini mürekkebini sulandırıp yaptığımız zaman da ton diyorlardı değil mi Hasan abi?
ton atmak.
Ton atmak.
Ama bu gördüğümüz grilikler tabii ki gene teknolojinin o zamanlar daha geride olması sebebiyle kağıt üzerinden kretuar denilen bıçakla kesilen ve üstüne yapıştırılan bir şey. Nasıl tarif edeyim? Bir çıkarma gibi. Ama şimdi artık öyle bir şeye gerek kalmadı. Özellikle şeylerde, programlarda, çizim programlarında griler değil, bütün renkler bir şekilde kullanılıyor. Şu görmüş olduğunuzda şöyle göstereyim. Bu Fatih Kaçan'ın ilk şeylerinden, çizimlerinden. Şurada Hıbırmen diye bir şey var.
Hmm.
Şimdi bunu görüyoruz. Bu Hıbırmen aynı zamanda senin benden önce ne derler, bu görsel dünyaya, sinema dünyasına girişinin bir şeyidir, ispatıdır. Yani biz daha sinemayla, televizyonla uzaktan yakından bir alakamız yokken Fatih Kaçan hem Limon dergisindeki bu şeylerle, Dobolarla, yani karakterin adı Dobo.
Evet. Dobolar. Dobo değil mi? Evet. Ya Dobo.
Bu karakter, Dobo karakteriyle birlikte bir Fatih Kaçan'ın fotoroman macerası.
Ya.
Yani aslında sinema macerası burada var. Her hafta Dobo'nun ayrı bir macerasını burada seyrediyoruz.
Evet işte o da eskiden biliyorsun Hasan abi hani fotoroman dergileri falan vardı ya, cep fotoromanlar vardı. Hani böyle şeyler çok daha çizgili şeyde çizgi dünyasında falan daha revaçtaydı yani böyle şeyler yapılıyordu. Bir sayfa iki sayfa
Bunların çekildiği dönemlerde televizyonlarda bir iki tane en fazla Amerikan dizisi vardı. Yerli dizi falan yoktu.
yoktu.
Dolayısıyla ister istemez zaten bir fotoromanın içerisine karelenmek durumundaydı. Ama şunu diyorum. Buradaki karakterler de aynı şekilde karikatürize edilmiş karakterler.
Evet. Evet.
Yani o dönemin mizah dergilerinde bulunan diyelim ki işte Dobo'nun maceraları da aynı şekilde figürün üzerine, fotoğrafın üzerine çizgiler konularak işte burada bıyık yapılmış, burada elbise çizilmiş, kaşlar birleştirilmiş ve bir de ne yapılmış?
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı.
Balon. Gene karikatürlerde kullanılan balon ve gene karikatürlerde, çizgi romanlarda kullanılan şeylerle, karelemelerle bizim karşımıza gene bir mizah unsuru olarak, gene bir çizgi unsuru olarak çıkmış.
Balon. Evet. Hı hı. Evet.
Bunun devamında da işte ne yapmışız? Amerikan şeylerinden, kahramanlarından ilham alarak birazcık da onlarla dalga geçerek o süper kahramanlarla Hıbırmen diye bir şey yapmışız.
İlham alarak. Evet.
Fatih, bu hıbırmenlik zor muydu ya? Bu şeylerin içerisinde, elastiki elbiselerin içerisinde
Ya bir tek işte o zordu. Zaten onu da anlatalım istersen Hasan abi. Sen öyle bir elbiseyi diktirip getirdin hatırlıyorsunuz. Sonra o elbiseyi gören hiç kimse o elbiseyi giymek istemedi. Herkes kaçtı dergiden. Sonra tabii ben sizin kardeşiniz olduğum için siz hadi bakalım şunu giy diye
ısrar ettiniz.
ısrar ettiniz ve ben onu giydim. Ve giymek zorunda kaldım.
Giymek zorunda kaldım.
Ve iyi ki de giymek zorunda kalmışım. Benim zaten hani öyle bu çizgi romanlara, çizgi roman kahramanlarına filan merakım vardı. Çok iyi oldu. Haftalarca devam etti bu. Hatta yani benim böyle yarım yamalak hatırladığım bir televizyon kanalında da 15-20 dakikalığına sanki şeyleri de oynamıştı bir ara, değil mi?
O dönemlerde haber programlarına konu olmuştu. Sonra haber programlarına konu olunca, yani şimdi bu fotoromanda görmüş olduğumuz şey Elastiki elbiseler giymiş, aslında matrak durumda olan bir kahraman bu zaman diliminde belediye başkanlarına falan gidip kapısında şey yapıyordu.
Evet. Ya ben bu elbiselerle biliyorsun şeye gittim.
Bir belediye başkanına.
Bir belediye başkanına gittim. Üzerimde bu elbiseler var diye çok tribe giriyorum. Çünkü çıplak gibi de hissediyorum kendimi yani. Sonuçta tayt kumaşı ve girdiğim zaman hani böyle şılak diye bütün vücuduma yapışıyor. Allah'tan şu arkasındaki şey var, pelerin var. Pelerinle falan böyle üstümü kapatıyorum çünkü çok tribe giriyorum diyorum. Ya böyle diyorum herhalde ayıp olmaz mı falan filan diye düşünüyorum. Ya ne oldu biliyor musun Hasan abi? O koca belediye başkanı beni görünce ayağa kalktı. Önünü böyle inikledi. Buyurun dedi Hıbırmen Bey dedi. Bana makamını verdi. Ya inanamıyorum yani. Ben onun makamına oturdum. Ya nasıl olur diyorum ya.
Fatih, sohbetimizin başında atladığımız bir nokta oldu aslında. Sen Gırgır'da getir götürücü çocuk olarak başladın Oğuz Arallar'ın, Tekin Arallar'ın yanında ama sonrasında Mengü Ertel gibi, İhap Hulusi gibi büyük sanatçıların yanında da çalıştın. Özellikle çizgi dünyamızın hani herhalde dünya çapındaki figürlerinden birisidir İhap Hulusi. Bu senin sonraki çizgine neler kattı? Bu iki insanla olan şeyin, münasebetin. Çünkü sadece o dönemlerde sana getir götürücü çocuk olarak bakılmıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda da insana çırak olarak bakılıyordu. Yani bir şey de verelim, bir şey de kalsın onda duygusu şeylerde, işin ustalarında otomatik olarak vardı diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Ya işte ben sonradan düşündüğüm zaman kendimi çok şanslı görüyorum. Çünkü hani o ufacık yaşlarda çok acayip yerlere gittim. Çok acayip insanlarla tanıştım. İnsan tabii o anda o insanların ne kadar önemli ve ne kadar şey olduğunu, küçücük çocuğum yani 15-16 yaşındayım. Çok anlayamıyor ama hani yıllar geçtikten sonra, araştırdıktan sonra işte ne bileyim tekrar o insanların yaptığı eserleri gördükten sonra hayretler ettim ya. Yani işte İhap Hulusi ile tanıştım. Çalıştığım reklam şirketi işte böyle böyle bir beyefendi var işte. Ama ben bilmiyorum hani kim olduğunu. İşte şeyde Esentepe'de, hiç unutmuyorum. Esentepe Orkide Apartmanı. Oraya git dediler. Orada böyle böyle bir beyefendi var. O sana orijinallerini verecek. Ona yardım et, orijinallerini seç. Sana verdiği orijinalleri de buraya getireceksin. Gittim ben işte, evi buldum. İşte asansöre bindim, yukarı çıktım. Yaşlı bir amca.
Kapıyı açtı, gel oğlum filan böyle girdim içeriye. Yaşlı da bir hanımı var. Çok iyi insanlar. Ya ne işte bu hayatıma ne kattı? Şunu kattı. Ya o kadar şaşırıyordum ki yani hem bu kadar yaşlı insanlar, bu kadar sanatla iç içe ve çok iyiler. Hani sen küçücük çocuksun ama sana böyle şey gibi davranıyorlar. Kocaman bir insanmış gibi. Hani kocaman insana da öyle davranırsın. Yani benim bu işleri yaparken bana katmış olduğu en büyük şey bu sanat camiasının ve bu insanların insana verdiği değer. Yani ben gerçekten orada böyle şey hissediyordum. Ya kardeşim benim de böyle davranmam lazım. Küçüğüme ve büyüğüme hani statü farkı olmadan hani karşılaştığımız zaman hiç böyle şey yapmadan böyle davranmam lazım. Çünkü onların davranışları beni çok mutlu ediyordu ya. Yani hani küçücük çocuğum sen şurada bekle de diyebilir bana. Saatlerce İhap Bey'le birlikte Allah rahmet eylesin orijinallerini seçti, orijinallerini verdi. Sulu boya orijinalleri. Ya her birine bakıyorum. O küçücük yaşta çok hoşuma gidiyor. Hani şeyler, orijinalleri aldı, orijinalleri paketledi, verdi bana işte şeye götürmem için. Sonra dedi ki bana, bir dakika dur dedi, seni sevdim dedi.
Fatih, burası çok önemli. Bir ustanın seni sevdim demesi, senin başını okşaması yahut da yaptığın bir işi övmesi ufak da olsa farklı bir şey getiriyor. Az önce dedin ya ne iyi insanlar diye. Şimdi baktığımızda o kadar büyük sanatçıların, o kadar ünlü, yani günümüz tabiriyle ünlü sanatçıların, tanınmış insanların mütevazı davranışları aslında bizi şey yapan, cezbeden. Ya nasıl olabilir ki? Diyorsun ya benim gibi küçücük bir çocukla ilgileniyorlar, alakadar oluyor ve çok kibarlar.
Ya kesinlikle.
O sanatçının ille de burnunun havalarda olmaması gerektiğini ve mütevazı bir sanatçının çok daha büyük kıymete haiz olduğunu gösteriyor.
Evet ya, çok bir de hani insanın çok hoşuna gidiyor hani öyle bir davranış sana sergilemeleri. Senin de onlara kafadan hani çok sevmeni sağlıyor yani. Hani sana öyle davranıyorlar. Küçücük bir çocuksun ve onlar çok büyük, çok usta insanlar.
Fatih, senin enteresan bir özelliğin var. Bir sürü kişilerin, sanatçının değişik merakları vardır ama sen uzaylılara karşı bir şeysin. Hani hemen böyle uzaylı lafını duyduğun zaman nerede, kim, hani filan gibi bir şeye ruh haline bürünüyorsun. Bu da güzel bir şey ama hatta giydiklerinde bile yansıyor. Şu anda çoraplarında bile görüyorum ben belli bir <laughs> uzaylı detayı.
Fatih, bu uzaylılar senin yazıp çizdiklerine nasıl yansıdı? Yani onlar bir şey yaptı demiyorum. Sen bu merakını yazıp çizdiğine nasıl yansıttın? Bildiğim kadarıyla başka çizer arkadaşlarla da bu konuda bir şeyin oldu. Ortak çalışman oldu. Çünkü şu oluyor diye düşünüyorum. Fatih Kaçan bir şeyler yaşıyor, geliyor ve arkadaşlarına inanılmaz malzemeler getiriyor.
İşte bu nasıl oluyor? Senin merakın dergide bir başka arkadaşının da merakı olmuş oluyor. Yani hani ben çok meraklıyım, uzaylılar görmek istiyorum, işte uzaylılara inanıyorum filan. Kemal Aratan da çok görmek istiyor. O da çok inanıyor. Onunla birlikte benim işte gördüğüm uzaylı maceralarımı, ben işte teksir kağıtlarını şey olarak çiziyordum. Kemal de onları işte kurşun kalem, çini mürekkebiyle sayfasına taşıyordu.
Çizgi roman.
Çizgi roman yapıyorduk. İşte nasıl yansıyor? İşte ya işte bu biraz bebeksi bir şey ya. Yani insanlar uzaylıya mı inanıyorsun? Pek hani böyle rağbet görmeyen bir şey şeyde hayatta yaşarken. Ama işte ben o şeyleri seviyorum. Yani bilinmeyen bir şeyi hani bilmek istiyorum gibi yani. Onlar da benim çizgime işte öyle kafamın içindeki uzaylılar nasılsa kafam koluma emir veriyor. Kolum elime emir veriyor ve işte o da onlar da çizgiye dökülüyordu.
Yani netice itibariyle senin bu merakın bir şekilde yazdığına çizdiğine malzeme oluyor.
Evet.
O güzel bir şey ve biz de ondan istifade ediyoruz. Tebessüm ediyoruz, hayret ediyoruz. Böyle başka bir dünyası olan bir adam görüyoruz. Fatih, zahmet ettin geldin. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbet oldu.
Abi ben sana çok teşekkür ederim. Benim için de çok büyük bir anı oldu. Seninle böyle bir şeyimiz yoktu. Sağ ol, var ol yani. Çok teşekkür ederim sana.
Ayaklarına sağlık. Sevgili izleyenler, Fatih Kaçan'la çizgi sohbetimiz burada sona erdi. Haftaya bir başka çizgi macerasında buluşmak üzere. Hoşça kalın.